Paraya para dememek.
Parayı zapt etmek deliyi zapt etmekten zor. Paranın yüzü sıcaktır.
Parası ucuz olanın kendisine kıymetli olur.
Paran çoksa kefil ol, işin yoksa çay.
Damlaya damlaya göl olur.
Pullu liralar birbirini kovalar. Kim önce bulursa onun olsun tüm bunlar.
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Parayı veren düdüğü çalar.
Damlaya damlaya göl olur.
Kimse geçmişini geri satın alabilecek kadar zengin değildir.
Sakla samanı, gelir zamanı.
Para isteme benden, buz gibi soğurum senden.
Kuruş kuruş artar, kağıt kağıt artar. Kumbaranın içinde bir sürü artar. Harcama sakın boşuna, ihtiyacına harca. İsteğini harcama, paran kalmaz, paranı harcayınca.
Param olmadan da çok şey aldım ben. Edep aldım, gönül aldım, öğüt aldım.
Malı haftası. Paranın yüzü sıcak. Paranın gittiğine bakma, işinin bittiğine bak.
Kazandığı paradan değil, paranın kazandığı insandan kork.
İmanın kimden olduğu bilinmez. Para parayı çeker, parasız pazara, kefensiz mezara gidilmez. Paranın gittiğine bakma, işinin bittiğine bak.
Para parayı çeker.
Para isteme benden, buz gibi soğurum senden.
Veren düdüğü çalar. Parasız pazara, kefensiz mezara.
Para amaç değil araçtır.
Pullu liralar birbirini kovalar. Kim önce bulursa onun olsun tüm bunlar.
Para isteme benden, buz gibi soğurum senden.
Gençlikte para kazan, kocalıkta kur kazan.
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Para ile değil sıra ile, parayı veren düdüğü çalar.
Ak akçe kara gün içindir.
Kumbara kumbara, içi dolu çil para, çil parası olanın.